Merhaba herkese, hoş geldiniz. Sizlere Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliği öğrencileri olarak Yeşil Kampüs Enerji Simülasyonu mezuniyet projemizi anlatacağız. Bu videoda Yeşil Kampüs vizyonumuz ve sürdürülebilir enerji çözümlerine katkımızı görebilirsiniz.
Merhaba. Şöyle bir düşünelim. Kocaman bir üniversite kampüsünün tüm enerji sistemini baştan aşağı ama tamamen sanal bir dünyada yeniden tasarlamak mümkün mü? İşte bugün tam da böyle büyüleyici bir projeye yakından bakacağız. Ama önce gelin meselenin ne kadar büyük olduğunu anlamak için basit bir soruyla başlayalım. Şimdi olayı bir perspektife oturtalım. Sizin evinize bir günde harcanan elektrik ne kadar? Yaklaşık on on iki kilowatt saat diyelim. Peki ya bir üniversite kampüsü? İçinde laboratuvarlar var, yedi yirmi dört çalışan veri merkezleri var, hatta hastaneler var. İşte böyle bir kampüsün yıllık enerji ihtiyacı on binlerce megawatt saati buluyor. Yani aradaki fark gerçekten akıl almaz. Hatta bakın, o bizim az dediğimiz tek bir evin günlük tüketimi bile ne anlama geliyor biliyor musunuz? Neredeyse on beş kilo kömür yakmakla aynı şey. Veya kırk iki metrekarelik bir güneş paneli tarlasının bir günde ürettiği enerjiye denk. Ya da dev bir rüzgar türbinini elli dört saniye çalıştırmaya yetiyor. Bu rakamlar bile aslında hayatımızın ne kadar enerjiye bağımlı olduğunu net bir şekilde gösteriyor. İşte bu devasa enerji ayak izi, Gaziantep Üniversitesi'nin çözmesi gereken en büyük problemlerden biriydi. Hedefleri netti, yeşil kampüs olmak. Ama bu kadar büyük ve karmaşık bir sistemi daha verimli hale getirmek, yani optimize etmek gerçekten de devasa bir mühendislik problemiydi. Peki, böyle bir soruna nasıl yaklaşırsınız? Cevap, son yılların en heyecan verici teknolojilerinden birinde gizli. Tüm kampüsün dijital bir kopyasını, yani bir dijital ikizini yaratarak. Durun, hemen açıklayayım. Dijital ikiz ne demek? Aslında tam olarak şu, fiziksel bir sistemin, mesela bu kampüsün, birebir aynısı olan, yaşayan, dinamik bir sanal modelini oluşturuyorsunuz. Bu sanal model, gerçek dünyada denemeye cesaret edemeyeceğiniz her şeyi, risk almadan test edebileceğiniz mükemmel bir simülasyon ortamı. Bir nevi sanal bir laboratuvar. İşe de tam olarak buradan başlandı. İlk adım, sahadaki her bir detayı, her boruyu, her kabloyu, her binanın enerji tüketimini dijital ortama aktarmaktı, yani kampüsün adeta bir enerji haritası çıkarıldı. Ve işte o toplanan tüm verilerle bu sanal enerji merkezi yaratıldı. Bu model sayesinde güneş panellerinin ürettiği elektrik, ısıtma sistemlerinin ihtiyacı, soğutma ünitelerinin performansı, bütün bu parçaların birbiriyle nasıl bir uyum içinde çalışabileceğini görebiliyorsunuz. Her şey birbiriyle bağlantılı.
Peki süreç nasıl işledi? Aslında çok net üç adımlı bir yol haritası var. bir. Sahaya inip gerçek verileri topla, doğrula. Buna Gemba deniyor. iki. Bu verilerle o bahsettiğimiz dijital ikizi oluştur. Ve üç. Bu sanal model üzerinde hem cebinizi hem de gezegeni düşünen en iyi senaryoyu bulmak için yüzlerce hatta binlerce optimizasyon yap. Dijital ikiz hazır olduğunda asıl eğlenceli kısım başladı. Artık ekip en verimli, en ucuz ve en çevreci çözümü bulmak için sayısız senaryoyu hiçbir fiziksel şeye dokunmadan sadece bilgisayar başında deneyebilirdi. İşte simülasyonun gücü de burada ortaya çıkıyor. Mesela bakın, model devasa bir güneş enerjisi santraline evet bu harika fikir diyor. Ama rüzgar enerjisine gelince hayır bu bölgede verimli olmaz diye uyarıyor. Neden? Çünkü simülasyon Gaziantep'in rüzgar potansiyelini analiz edip yatırımın kendini amorti etmeyeceğini hesaplıyor. Yani körü körüne yeşil olsun demek yerine veriye dayalı en akıllıca kararları veriyor. Peki, bu kadar analiz, bu kadar simülasyon, sonuç ne oldu? İnanın sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. Simülasyonun güzelliği şu, size sadece şunu yapın demiyor, aynı zamanda bunun ekonomik olarak ne anlama geldiğini de kuruşu kuruşuna hesaplıyor. Şimdi ekranda bir sürü rakam görüyorsunuz, yatırım maliyetleri falan. Ama hiç merak etmeyin, ben sizin için en çarpıcı üç noktayı hemen özetleyeceğim. bir. Projenin net bugünkü değeri. Yani tüm masraflar çıktıktan sonra cebe kalacak net kar. Tam kırk iki buçuk milyon avro. Bu, projenin sadece çevreci değil, aynı zamanda inanılmaz karlı olduğunun kanıtı. iki. Geri ödeme süresi. Böylesine büyük bir yatırımın kendini amorti etmesi ne kadar sürer dersiniz? Sadece dokuz yıl. Evet, yanlış duymadınız. dokuz yıl gibi rekor bir sürede tüm masraflarını çıkarıyor. Ve üç. Üretilen enerjinin maliyeti. Kilowatt saat başına sadece sıfır nokta sıfır seksen sekiz avro. Bu da piyasa koşullarında oldukça rekabetçi bir rakam. Kısacası bu çalışma şunu ispatlamış oldu. Çevre için doğru olanı yapmak, çoğu zaman cüzdanınız için de doğru olanı yapmaktır. Tabii bu hikaye sadece Gaziantep Üniversitesi'nin bir başarısı değil. Aslında çok daha büyük bir anlamı var. Bu geleceğin yeşil kampüsleri için adeta bir yol haritası. Zaten araştırmanın kendisi de tam olarak bunu söylüyor. Diyorlar ki, bu sadece tek bir yere özel bir çözüm değil. Bu, net sıfır karbon hedefine ulaşmak isteyen tüm üniversiteler, hastaneler, belediyeler, yani tüm kamu kurumları için kopyalanabilir stratejik bir modeldir. Ve bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Madem ki dijital bir ikiz, koskoca bir kampüsü daha verimli, daha ucuz ve daha yeşil hale getirebiliyor, o zaman sırada ne var? Belki bütün bir şehri yeniden tasarlayabiliriz ya da küresel tedarik zincirlerini optimize edebiliriz. Kim bilir, belki çok daha karmaşık sistemleri bu teknolojiyle gerçek dünyada risk almadan mükemmelleştirebileceğimiz şeylerin sınırı ne olabilir?